Toplumsal cinsiyet eşitliği kavramının düşmanlaştırılması yerine hayatın her alanında uygulanması sağlanmalıdır.
İstanbul Sözleşmesi, kadınların yaşama hakkını korumak için gerekli olan tüm yasal tedbirlerin alınmasını öngörür.
Toplumsal cinsiyet eşitliği toplum genelinde sağlanmış olsaydı kültür, töre, din, namus, gelenek gibi kavramlar herhangi bir şiddet eylemine gerekçe olarak kullanılamazdı.
Bugün kadınların giyiminden gülüşüne kadar her hareketine müdahale edilen bir toplumda kadınlar yaşamaya değil, sağ kalmaya çalışıyorlar.
Kadına yönelik şiddetin sona ermesi için toplumda yer etmiş ataerkil düzen ile savaşmaya ve tüm kadınların yanında olmaya devam edeceğiz.
Kadına yönelik şiddetin sona ermesi için ataerkil düzen bitene kadar kadınların yanındayız.